Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzla biz 5. ünitemize, yani üretim, dağıtım ve tüketim ünitemize devam ediyoruz. En son sizlerle videomuzun sonunda neyi işlemiştik? 7 tane bölgemiz olduğundan bahsetmiştik. Şimdi sırayla bu bölgelerimizde hangi ekonomik faaliyet kolları var bunlara bakacağız. Ama yine de unutanlar için tekrarlayalım. Karadeniz bölgesi, yeşille gösterilen yer Karadeniz bölgesi, en kalabalık, en gelişmiş Marmara bölgesi, koy ve körfezlerimizin çok fazla olduğu Ege bölgesi, kendimizin de içinde yaşadığı Antalya'nın bulunduğu Akdeniz bölgesi, tahıl ambarımız olan ülkemizin tam ortasındaki karasal iklimin görüldüğü bozkır bitki örtüsünün görüldüğü İç Anadolu bölgesi, en dağlık ve engebeli, fiziki haritalarda en koyu renkle gösterilen Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Şimdi bölgelerimizin sırayla ekonomik faaliyet kollarını işleyecek olursak ilk olarak İç Anadolu bölgesiyle başlıyoruz. İç Anadolu bölgesinin ekonomik faaliyet kolları: tarım. Bölgenin iklimi tahıl tarımına uygundur çocuklar. Çünkü hangi iklim görülüyordu İç Anadolu bölgesinde? Karasal iklim. Bitki örtümüz neydi? Bozkır. Birazdan bu bilgilerimiz ne olacak? İşe yarayacak. Ülkemizin tahıl ambarı olarak bilinir. Buğday, arpa üretimi alanı Konya Ovası'dır. Bunun dışında patates, şeker pancarı, nohut ve elma yetiştirilir. Şöyle ki herhangi bir soruda tahıl ambarımız diye sorulduğunda bölgeyi sorarsa İç Anadolu bölgesi, ilimizi sorduğunda neresinin aklımıza gelmesi gerekiyor? Konya ilimizin aklımıza gelmesi gerekiyor. Şimdi İç Anadolu bölgesinde karasal iklim vardır dedik ve bitki örtüsü bozkırdır. Bozkır olduğu için burada bozkırla eşleştireceğim bir hayvancılık türü var. Neydi o hayvancılık türü? Küçükbaş hayvancılık. Yani küçükbaş denildiği zaman özellikle de hangi hayvanlar? Özellikle koyun. O zaman bakalım, hayvancılık bölgede bozkır yaygın olduğu için özellikle küçükbaş hayvancılık yapılır. Tiftik keçisi ve koyun bunlara verebileceğimiz örneklerdir. Turizm olarak bakacak olursak Kapadokya Nevşehir'de, Konya'da Mevlana Müzesi, Eskişehir'de, Kayseri'de, Ankara'da kaplıca turizmini örnek olaraktan verebiliriz. Bu turizmi aşırı derecede belki burada örnek görünmüyor olabilir ama ikinci ünitemizde biz sizlerle ülkemizdeki turizmi, tarihi ve doğal güzellikleri ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Sanayisine bakacak olursak Tahıl ambarımız olarak bilindiği için bisküvi ve makarna fabrikaları, Kırıkkale'de Orta Anadolu Petrol Rafinerisi, Eskişehir'de, Ankara'da uçak fabrikası, Konya'da, Niğde'de, Eskişehir'de şeker fabrikası, yine Eskişehir'de lokomotif fabrikası bulunmaktadır. İç Anadolu bölgesinde yağış az olduğu için orman bakımından, yani ormancılık denildiği zaman ilk akla gelen bölgelerimizden biri değildir maalesef. Ormancılık faaliyetleri çok azdır çünkü yağış çok az olduğu için. Madencilik denildiği zaman İç Anadolu bölgesinde demir madenimiz, Tuz Gölü ve çevresinden tuz, bor, krom aklımıza gelmektedir. Devam ediyorum. Yine haritamız çıktı karşımıza. İç Anadolu bölgesinden sonra işleyeceğimiz, ekonomik faaliyetlerini göreceğimiz bir diğer bölgemiz Marmara bölgesiydi. Pekala 3. ünitemizde biz Marmara bölgesiyle ilgili nelerden bahsetmiştik? Demiştik ki 3 iklim tipinin üçünün de görüldüğü, hem karasal iklim, hem Akdeniz iklimi, hem Karadeniz ikliminin görüldüğü bir bölgemizdi. Aynı şekilde en kalabalık, nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölgemizdi ve İstanbul burada bulunmaktaydı. Yine yer şekilleri konusunu işlerken iki önemli boğaza, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'na sahip olan bölgemiz neresiydi? Marmara bölgesiydi. Şimdi Marmara bölgesinin ekonomik faaliyet kollarına bakacak olursak. Marmara bölgesinde tarım olaraktan ne yetiştiriliyor? Ayçiçeği ve pirinci duyduğumuz zaman aklımıza gelecek ilk bölgemiz Marmara bölgesidir. Güney Marmara'da Akdeniz iklim özellikleri görüldüğü için zeytin yetiştiriciliği yapılmaktadır. Hayvancılık faaliyetlerine bakacak olursam, Bursa ipek böcekçiliği bakımından aklımıza gelecek ilk şehirlerimizden biridir. Boğazlarda balıkçılık faaliyetleri yapılmaktadır. Yine Merinos koyunu denildiği zaman aklımıza Marmara bölgesi gelir. Kümes hayvancılığının da en çok yapıldığı bölgemiz Marmara bölgemizdir. Turizm gelirlerimizin en fazla olduğu bölgemiz aslında Marmara bölgesidir. İstanbul'dan kaynaklı olaraktan yine tarihi ve doğal güzellikleriyle Türkiye'nin turizm gelirlerinin büyük bir kısmı bu bölgeden karşılanır. İstanbul özellikle tarihi güzellikler bakımından birinci sıradadır. İstanbul'daki Ayasofya'yı, Topkapı Sarayı'nı, Galata Kulesi'ni buraya örnek olaraktan verebiliriz. Yine Bursa Uludağ'ı, Balıkesir Manyas Kuş Cenneti'ni örneklerimize ekleyebiliriz. Ormancılık faaliyetlerine baktığımızda Yıldız Dağları bölümünde ormanlardan odun kömürü ve kereste üretiminde kullanılmaktayız. Yıldız Dağları bölümü. Madencilik denildiğinde Marmara bölgesinin bor, demir, doğalgaz çıkartılmaktadır. Sanayisine baktığımızda ki Marmara bölgesi sanayinin, fabrikaların en fazla geliştiği, en çok olduğu bölgemizdir. Sanayinin en çok geliştiği bölgedir. Trakya'da bitkisel yağ sanayi, ayçiçeğinden dolayı İstanbul, İzmit, Bursa, Adapazarı'nda otomotiv sanayi, İstanbul'da ilaç sanayi, Bursa'da dokuma sanayi, İzmit'te Tüpraş petrol rafinerisi Bu sanayisine verebileceğimiz örnekler içerisindedir. Devam ediyorum. Yine karşımıza bizim haritamız çıktı. Şimdiki bölgemiz her zaman söylediğim gibi kendimizin de içinde yaşadığı şu an Akdeniz bölgesidir. Hangi iklim görülüyordu? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı Akdeniz iklimi görülmekteydi. Dağlar kıyıya paralel uzanmaktaydı ve bu yüzden kıyıdan iç kesimlere ulaşım bizlere birazcık sıkıntı yaratmaktaydı diye derslerimizde işlemiştik. Şimdi Akdeniz bölgesinin ekonomik faaliyet kollarına bakacak olursak, ülkemizde Akdeniz bölgesinde tarımına bakacak olursak pamuk, turunçgil, zeytin, gül üretimi yapılmaktadır. Hayvancılık denilince kıl keçisi, yani kıl keçisini duyduğumda ilk aklıma gelecek bölge Akdeniz bölgesidir. Antalya civarında arıcılık faaliyetleri de yapılmaktaymış. Ormancılığa bakacak olursak ormanlarımızın %21'i bu bölgede bulunuyormuş ve özellikle Göller yöresindeki kereste fabrikalarımızda bu ormanlardan elde edilen keresteler ne oluyormuş? İşleniyormuş. Turizm. Ki özellikle Antalya denilince aklımıza deniz turizmi geliyor. Alanya'yı, Side'yi, Kemer'i buraya örnek olaraktan verebiliriz. Yine Antalya'daki Manavgat Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi, Düden Şelalesi Antalya ilimizde bulunmaktaydı. Cennet Cehennem Obruğu Mersin'de bulunmaktaydı. Bunlar Akdeniz bölgesindeki turizm ekonomik faaliyet koluna verebileceğimiz örneklerdir. Sanayiye bakacak olursak Mersin Ataş Petrol Rafinerisi. Çocuklar şunu da yeri gelmişken burada açıklamak istiyorum. Rafineri petrolün çıkartıldığı yer değildir. Petrol çıkartılır, bizim kullanabileceğimiz hale getirildiği yerdir. Yani işlendiği yere biz rafineri adını veriyoruz. Yani Mersin'de bizim petrol çıkmıyor. Mersin'de petrol işleniyor. Bunu unutmuyoruz. Yine aynı şekilde bu bölgede İskenderun Demir Çelik Fabrikası, Isparta Burdur Halı Dokuma, madencilikte de kükürt, krom ve boksite örnek olaraktan verebiliriz. Benim bir diğer bölgem Ege bölgesidir. Bir sürü koy ve körfeze sahip olan bölgemizdir. Kıyılarda Akdeniz iklimi görülüyordu. Dağlar kıyıya nasıl uzanıyordu? Dik bir şekilde uzanıyordu. Hatta bu yüzden deniz etkisi iç kesimlere kadar sokulabiliyordu. Ulaşım iç kesimlere doğru giderken daha kolaydı diye ne yapmıştık? Bunlardan sizlere bahsetmiştik. Ekonomik faaliyet kollarına değinecek olursak, Ege bölgesinin ekonomik faaliyet kolları. Tarım, zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Hatta biz bunu nasıl kodlayabiliriz? Zühti şeklinde kodlamasını yapabiliriz. Zühti'deki Z nedir? Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, İncir. Hatta şunlardan bahsedebiliriz. Bunlardan iki tane ürünümüz devlet kontrolünde ekimi yapılıyordu. Neden? Birincisinde kaliteli tütünler üretilebilmesi için tütün, İkincisi ise bağımlılık yapan madde yapımında kullanıldığı için haşhaş devletin izni olmadan ekilemeyen ürünler içerisindeydi. Devam ediyoruz. Yani tekrarlamak istiyorum aslında. Tarım denilince zühtü diye kodladık. Zeytin, üzüm, haşhaş, üzüm, haşhaş, tütün, incir bunlar Ege bölgesinde yetiştirmede birinci sırada yer alan tarım ürünleridir. Hayvancılık, kıyılarda balıkçılık yapılıyor ama Karadeniz bölgesindekinden biraz farklı. Burada kültür balıkçılığı yapılmaktadır. Yani balık çiftliklerinde. Bunda şöyle bir faktör de etkilidir. Çünkü Ege bölgemizde birçok koy ve körfez bulunmaktadır. Muğla Menteşe yöresinde arıcılık yapılıyor. Kümes hayvancılığı birinci sırada Marmara bölgesi yer alıyordu. Yine gelişmiş ve kalabalık bir bölge olduğu için kümes hayvancılığı da Ege bölgesinde yaygın olaraktan yapılmaktadır. Ege bölgesindeki ormancılık faaliyetlerine baktığımız zaman Aydın Dağı, Kaz Dağı, Bozdağlar, Menteşe Dağları orman bakımından zengindir. Ormanlar kıyı Ege bölümünde yoğunlaşmıştır. Turizm faaliyetlerine bakacak olursak tarihi ve doğal güzellikler bakımından zengin bir bölgemizdir. Efes, Milet, Bergama antik kentlerine örnek olaraktan verebiliriz. Yine Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Çeşme, Didim, Foça'da deniz turizmi gelişmiştir. Çünkü kıyılarda Akdeniz iklimi görüldüğü için yazları sıcak ve kurak geçiyor. Denizli'de Pamukkale, İzmir'de Meryem Ana Kilisesi, Afyon ve Kütahya'da da kaplıcalar turizm faaliyetleri içerisindedir. Ege'nin sanayisine baktığımız zaman Soma, Yatağan, Tunçbilek termik santralleri. Çünkü linyit kömürü denildiğinde aklımıza ilk gelen bölge Ege bölgesidir. İzmir Aliağa'da petrol rafinerisi, Denizli Sarayköy'de jeotermal enerji, Uşak Kütahya'da şeker fabrikası, İzmir, Aydın, Denizli'de pamuklu dokuma sanayi gelişmiştir. Maden olarak baktığımızda az önce de söylediğim gibi linyit denilince kesinlikle aklımıza ilk önce Ege bölgesi gelecek. Mermer, krom, tuz da özellikle İzmir Çamaltı Tuzlası'nda tuz çıkartılımı yapılmaktadır. Madenlerini oluşturur Ege bölgesinin. Bir diğer bölgem Karadeniz bölgesidir. Yani haritama şu an baktığımda yeşil renkle gösterilen, yine hatırlayacağım zaman horon denildiğinde içine rahatlıkla yazabileceğim bölgemiz neresiydi? Karadeniz bölgesiydi. Hayvancılıkta balıkçılık dediğimde aklıma gelebilecek bir bölge. Bol yağışlı ve bitki örtüsü gür olduğu için yine büyükbaş hayvancılığı rahatlıkla buraya yazabileceğim bir bölge.
Yağış çok fazla olduğu için yağışı çok seven ürünlerin yine burada yetiştirildiği mısır gibi, çay gibi, fındık gibi ürünler nereye yazabilirim? Karadeniz bölgesinin içerisine yerleştirebilirim. Şimdi bunlara tekrardan ayrıntılı bir şekilde sizlerle bakalım. Karadeniz bölgesinin ekonomik faaliyet kolları. Tarımında az önce de söylediğimiz gibi çay, fındık, pirinç, tütün, mısır üretimi yapılır. Özellikle bir delta ovası özelliği taşıdığı için Bafra ve Çarşamba ovaları verimli topraklardır, verimli ovalarımızdır. Hayvancılığına bakacak olursak yağış çok olduğu için gür otlaklar fazladır. Burada büyükbaş hayvancılık yapılır o yüzden. Balıkçılık denilince yine en çok aklımıza gelen, hatta daha doğrusu ilk aklımıza gelen bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Ormancılık, en fazla orman Karadeniz'dedir. O yüzden kereste ve kağıt fabrikaları bulunmaktadır. Karadeniz bölgesinin sanayisine bakacak olursak, Karabük ve Ereğli'de demir çelik fabrikası, Rize'de çay fabrikası, Zonguldak'ta kağıt fabrikası ve Amasya'da şeker fabrikası bulunur. Turizm, Bolu'da kış turizmi gelişmiştir. Yine Sümela Manastırı, Uzungöl, Karabük'te Safranbolu evleri turizm faaliyetlerine gezmek, görmek için bazı yerlere örnek olarak verebileceğimiz yerlerdir. Taş kömürü zaten ülkemizde çıkartılan tek yer Zonguldak. Karadeniz bölgesindedir. O zaman Zonguldak'ta ne çıkartılıyormuş maden olaraktan? Taş kömürü. Yine aynı şekilde Artvin Murgul'da ne çıkartılıyor? Kastamonu Küre'de bakır çıkartılması yapılmaktadır diyeceğiz. Bir diğer bölgem Doğu Anadolu bölgesidir. Hemen birlikte bakalım. İlk önce haritadan bakmak istiyorum. Daha önce söylediğimiz gibi ülkemizin doğusunda yer aldığı için Doğu Anadolu bölgesi şu anki haritamda mavi renkle gösterilmiştir. Fiziki haritada en kahverengi tonlarının kullanıldığı bölgemizdir. Neden? Çünkü ortalama yükseltisi çok fazla olan bir bölgedir. Ortalama yükselti çok fazla olduğu için de sanayisi ve tarım çok fazla gelişmemiştir. Çünkü neden? Bu bölgede karasal iklim görülür. Erzurum ve Kars civarında ise sert karasal iklim görülür. Yani hem iklim elverişli olmadığı için hem yer şekilleri elverişli olmadığı için bölgemiz diğer bölgelerimize göre biraz geri kalmıştır. Hemen özelliklerine bakalım. Tarım. Çok fazla tarım imkanı yok çünkü dağlık ve engebeli demiştik. Buğday, arpa, tütün, Malatya'da kayısı, çok az bir yerde mikroklima özelliğinden dolayı Iğdır'da pamuk. Hayvancılık faaliyetlerine bakacak olduğumuzda aslında temel geçim kaynaklarından bir tanesi hayvancılıktır. Erzurum, Kars çevresinde büyükbaş hayvancılık, diğer yerlerde küçükbaş hayvancılık yaygındır. Hakkari ve Kars'ta arıcılık yapılmaktadır ve bu hayvancılık türü genellikle mera hayvancılığı şeklinde, yani doğada otlatma şeklinde yapılmaktadır. Ormancılık faaliyetlerine baktığımızda Türkiye ormanlarının çok az kısmı burada bulunmaktadır. Bu yüzden ormancılık bu bölgede çok fazla önem taşımaz.
Sanayi faaliyetine bakıyorum. Keban Karakaya barajlarından elektrik elde edilir. Elazığ'da bakır, şeker işletmeciliği, Kars'ta süt ürünleri sanayisi bulunmaktadır. Fakat sanayisi gelişmemiş bir bölgemizdir Doğu Anadolu. Turizm, dağcılık ve kış turizmi gelişmiştir. Ağrı İshakpaşa Sarayı, Van Gölü, Kars Ani Kalelerini örnek olaraktan verebiliriz. Madenciliğe baktığımızda bölge maden çeşitliliği bakımından ilk sırada yer alır. Fakat sanayisi gelişmediği için maden işletmelerine rastlanmaz çok fazla. Yine de maden, hangi madenler çıkartılır diye baktığımızda krom, bakır, oltu taşı, demir bu bölgemizden çıkartılan madenlerdir. Benim bir diğer bölgem Doğu Anadolu bölgesidir. Bu bölgeye, pardon, çok pardon, bir diğer bölgem Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Son bölgemiz. Bu bölgemize baktığımız zaman ilk önce pamuk denildiğinde aklımıza Adana Çukurova gelmekteydi. Ama Güneydoğu Anadolu bölgesindeki GAP projesi sayesinde şu an aklımıza gelen ilk bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Hemen ekonomik faaliyet kollarından bahsedelim. Tarım denilince GAP projesi öncelikle nedir? Bir sulama projesidir. Sulamadan sonra en fazla pamuk üretimi Güneydoğu Anadolu'da yapılmaya başlanmıştır. Pekala daha başka ne yetiştiriliyor? Antep fıstığı ve kırmızı mercimek denilince de aklımıza Güneydoğu Anadolu bölgesi gelmektedir. Hayvancılık, bozkır bitki örtüsünden dolayı küçükbaş hayvancılık yetiştiriliyor. Orman varlığı çok az olan bir bölgemiz. Turizm denildiği zaman Nemrut Dağı'ndaki dev heykeller, Urfa Balıklı Göl, Batman Hasankeyf'i örnek olaraktan verebiliriz. Sanayisine baktığımda Batman Petrol Rafinerisi. Bu arada Batman'da petrol hem çıkartılmakta hem de işlenmektedir. Tesisi bulunmaktadır. Diyarbakır'da besin sanayisi, Gaziantep'te dokuma fabrikası bulunmakta. Madencilik, bölge maden yönünden zengin değildir. Fosfat ve petrol çıkartılıyor ama petrol denildiğinde, hani madencilik yönünden çok zengin olmayabilir ama petrol denildiğinde ilk akla gelen bölgemiz yine Doğu Anadolu bölgesidir diyeceğiz.